İzmit ile Değirmendere arasında sefer yapan Üsküdar Vapuru'nun şiddetli lodos sebebiyle batmasının altmış altıncı yılı Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde hüzünle yad edildi.
Ardından sizleri saygı duruşuna davet.
bir Mart bin dokuz yüz elli sekizdeki Üsküdar faciası çoğu lise talebesi olan üç yüz doksan iki vatandaşımızın hayatını kaybetmesiyle sonuçlandı. Neredeyse bir neslin tamamen hayatını kaybettiği, Türk denizcilik tarihinin en büyük sivil kazası olarak denizcilik tarihimize geçti. Gölcük olarak aradan geçen bunca seneye rağmen aynı acıyı hala kalbimizde yaşıyoruz. Ben öncelikle hayatını kaybeden kıymetli hemşehrilerimizin yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum.
Programda duygu dolu anlar yaşandı. Üsküdar adlı vapurun bir Mart bin dokuz yüz elli sekizde şiddetli lodos sebebiyle batması sonucu yaşamını yitiren üç yüz doksan iki kişi, Gölcük Belediyesi tarafından düzenlenen programda hüzün ve dualarla anıldı.
Amcam elli sekiz yılında bu elim kazada vefat etti. E, babamın yadigarı e, on sekiz yaşında vefat etti. Lise öğrencisiydi. Bizim ailemizde de büyük yaralar açtı. Halam ve babaannem e, amcamın vefatından sonra duygusal olarak, manevi olarak çok büyük bir çöküş yaşadılar.